En son Satürn'de kalmıştık, hatırladın mı?
Ha.
Buranın altına girmeye çalışıyorduk. Şuranın alt...
Ne yapacağız?
Sen şimdi bak. Ben kum taşlarını atıyorum yatakların oraya. Sen diğer gezegene doğru ilerle. Tamam mı? Ben geleceğim. Su almam lazım. Burayı attım, biraz daha kum taşı attım. Gelip al istersen. Atıyorum bak.
Bayağı oldu ya, giderim.
Tamam, sen git oraya işte. Ben şey yapayım. Su alayım. Ben Satürn'ün altına girmeye çalışacağım. <clears throat> Ananı!
Düştün.
Ah! Düştüm. Ama Allah'tan ölmedim. Elmas kılıca üzülürüm valla.
Ölme lan.
Dur lan. Hayvan gibi müzik var. <clears throat> Ana, o ne lan? Ulaştın mı gezegene?
Evet.
İyi tamam.
Aa, merdivenim yok. Neyse.
Merdiven bende mi? Bende. Ama az var.
Neyse, yol yaptım zaten ya.
Hemen bitirmeye çalışalım bu map'i bence.
Oo, burada şeyler yanmış var ya.
Neyler?
Tüm malzemeleri geldi bana. İskeletler.
Tam sen orayı tek başına girebilecek misin?
Ayıpsın.
Ben çünkü Satürn'ün altına girmeye çalışacağım. Biraz uğraştıracak o.
Spawn'ı kırdım zaten.
O hangi gezegene ulaştığını bilmiyorum ama bir tane gezegende acayip fazla şey var. Vıcık vıcık. Ne yapıyorduk? Karpuzları da alayım da.
<clears throat> Aa.
Oo, burada şey var lan.
Çok spawner mı var? Full elmas mı var?
Spawner değil, şey var.
Elmas.
Ne diyorlar ona? Cadı var, cadı.
Ha.
Benim buraya başka bir yerden giriş bulmam lazım.
Tamam. Sen halletmeye çalış.
Zaten Enderman fena bağırıyor. Işınlanacak mı, ne yapacak?
Ölme de yani. Bakayım.
Gel lan.
Heh. Gelmişken açık yeşil şeyi de koyayım da. Hayır.
Gel lan.
Red, black, lapis, iron falan filan. Magenta, light blue. Nerede lan bu? Green, white, lime nerede? Ha, buradaymış. Geliyorum.
Of, burası çok büyük Ömer. Ben buraya tek başıma giremem.
Biliyorum işte çok büyük, o yüzden girebilir misin diye sormuştum ya.
İki tarafta da var oğlum şeyler.
Ben biraz demir toplayayım geleceğim. Zırh mırh da yapacağım. <clears throat> Girmeye mi uğraşıyorsun oraya hala?
Evet.
İstersen uğraşma. Uğraşma, ben de geleyim öyle girelim.
Kazmam bitse bitmezse her türlü girerim de.
Tamam sen bilirsin, girmeye uğraş. Ben biraz da
Oo tamam, yarısı öldü zaten. Bak Creeper'ı da patlatacağım şimdi. Sesi kes.
tam oradaki yünleri kaybetme de.
Za. <laughs> Creeper'ı patlattım, hepsi öldü.
En iyi iş taktik zaten, creeper'ı patlat.
Oo.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Of, iskeletleri görsem var ya.
Çok büyük bir gezegen var orada biliyorum, öyle şey.
Ananı satayım, öleceğim.
Her yer spawner. Ölme Talha. Ölemezsin.
Vallahi öldüm.
Öldün mü? Hayır. Şaka.
Var ya Ömer, bir yarım küp canım var, yarım küp.
Ya ben de uzağım.
Kestim ama öldüm, ölmedim.
Sana uzağım, gelmeye çalışırdım da.
Ölmedim ölmedim oğlum. Ya şu oyun sesini kısacağım ya.
Kız.
Öküz gibi bağırıyorlar ya.
Müzikleri kız. Müzikler zaten çok saçma ve gereksiz. Ben müziksiz oynuyorum mesela.
Müzik dediğin.
Müzik.
Yes. Bakayım kaç? 24 tane demir var. İyi bir şeyler yaparız bunlara. Bir kova lazım.
Oğlum ben bunları kestiydim lan. Yine mi doğdular bunlar?
Spawnerlar falan var oralarda. Doğabilir. <clears throat> Orada yün mun buldun mu? Çıktı mı bir şeyler?
Yok. Daha spawn'ın oraya atlayamadım ya.
Ha tamam. Ben gelince birlikte atlarız.
Yemiyor. Ok atıyorlar. Şerefsize bak.
<clears throat>
Aa, kazmam da bitti.
Bence geri gel. Birlikte buradan bir şey toparlanıp gidelim. Yemek memek her şeyi alalım. Ne dersin? Talha?
Ha?
Geri geleceğim mi? Yoksa ben geleyim mi?
Valla sen gel ya. Gel gireriz oğlum buraya ya.
İyi tamam.
Kazmam aa varmış lan. Iron kazmam varmış.
Tamam. Öyle miydi lan?
Ok atıyor şerefsize bak.
<clears throat> Nasıl? TNT nasıl yapılıyordu hatırladın mı? Aa ben buldum tamam. İki tane TNT yapıyorum.
Yaz internette ya. Aha! Ananı avradını ortalarına düştüm.
Ne oldu lan?
Ananı avradını öleceğim.
Aa gittin mi?
Vallahi gittim.
Hadi be.
Ömer elmas kılıç var. Ömer!
Elmas kılıcım yok. Aa oradaki yatağın orada doğdun değil mi? Orada uyusana hemen.
Aynen yatağın orada doğdum.
Hemen. Aa iyi tamam.
Dur oğlum, elmas kılıcımı almaya gidiyorum.
Zaten uyuyamıyorum.
Tabii yetişebilirsem.
İnşallah yetişirsin ne diyelim.
Abi yukarıdan ok attı düştüm ya. Orada şey yapıyordum.
<laughs>
Sistem kuruyordum. Düşürdü beni şerefsiz.
Gitti diyorsun ha.
Gitmez ya, alacağım şimdi.
İyi inşallah ya. Bize ne lazımdı? Bakayım. Blok olarak. Diamond, Gold, Iron, Lapis. Ha, Kızıltaş bloğu gerek yok galiba. Aynen yokmuş Kızıltaş bloğuna gerek.
Kurtuldum lan.
Aldın mı şeyi?
Aldım. Aldım da bunlar nereden geldi lan?
İyi.
Ananı avradını.
Kaçabilirsen hemen yatağa yat, ben de yatayım.
Örümcek kovalıyor ya. Vallahi geliyorlar. Neyse yapacak bir şey yok. Bunları öldüreceğiz.
Ananı. Tek küp canım kaldı gene.
Tamam. <laughs> Ne desene bu çek.
<laughs> Ömer senin buraya gelmen lazım acil.
Acil. Tamam, geliyorum. Gece oldu yalnız, gelemem. Uyuman lazım senin.
Vallahi ben burada uyuyamam.
Orada yatak vardı ya. Satürn'e dön, yatağa yat.
Ananı.
<laughs>
Ya şerefsiz adi ya.
Tamam hadi.
Yatsam acaba gider mi ya? Neyse yattım artık ya, gel gel.
Ne? Yattın. Yatsan gitmez ya, sorun değil.
Yat.
Gündüz olması lazım. Gelebilmek. Üzülme lan.
Hadi ya. Ulan var ya, o kılıçlara dokunduysan zombi senin ben.
<laughs> Zombiye sövüyor.
Üf abi ya. Son dakika nereden çıktı ya? Küpten zıpladı şerefsiz.
Tamam ben geliyorum, ben geliyorum.
Oğlum gel de kılıcım gitmesin. Ananı creeperlar mırperlar hayırdır lan? Ne oluyor lan? Patlatacağım lan seni, gel. Patla lan. Boom. Yes.
Patlattın mı? Ne oldu?
Patlattım bak, şimdi bir tane daha patlatacağım.
<clears throat> Tamam.
Hop. O da iki. İyi de niye ölmediniz? Aa, elmas kılıcım vallahi duruyor.
Ha, buldun mu?
Hepsi.
İyi.
Buldum da bunlar yine vuruyorlar bana, fena vuruyorlar.
Geliyorum ben, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Jüpiter'deyim.
Ben kendimi kapattım Ömer buraya.
Tamam, ben geliyorum.
<laughs>
Kurtaracağım seni dostum.
Bura bayağı sağlammış ya.
Diyorum orası çok sağlam bir yer var orada, hatırlıyorum. Acayip sağlam. Satürn'deyim. Yani yaklaştım Satürn'e. Şu lapis bloktan oluşan yer, içerisi demir dolu hatırladığım kadarıyla. Buraya gireriz. Neredesin? Hala bekliyor musun içeride?
Evet.
Tamam, geldim. Yoldayım. Neyse artık bu gezegen.
Aha.
Aa, 3 gezegen var.
Lavuklara bak, birikmişler buraya.
Arkada bir gezegen daha varmış. O ne lan, o sesler ne?
Geldin mi?
Geldim geldim.
Oğlum burada kıyamet kopuyor, gel.
Ana bir dakika, oyun sesini kısayım, çok fazla ses var.
Allah belanı creeper.
Allahu Ekber, ne oluyor lan?
Atlama sakın oraya. Oğlum fare.
Talha ne?
Oğlum bu örümcekler niye bu kadar çok vuruyor?
Onlar mağara örümceği. Allahu Ekber.
Ananı avradını ya.
Talha benim geldim. Ben buradayım. Talha <laughs> aç önünü.
Sen burada mısın?
Dur, zırh atacağım sana.
Kanka çok tırsıyorum. Hiç canım kalmadı.
Yemek. Al zırh.
Yemeğim var.
Tamam, zırhı giy de.
Abi ya çok vuruyorlar ya.
Dur, ana sesi ben biraz daha kısayım. Acayip sesli oyun. Ha, yeter bu ya.
Nasıl gireceğiz Ömer buraya? Aa dur bir ok var.
Ananız creeper geliyor. Aha, patlayacak. Patlamadı.
Arkanda örümcek var.
Tamam, sen beni koru arkadan. Bir şeyler yap.
Bana vurma. Bana vurma.
Tamam. Tamam tamam, ben buraya içeri girdim. Sen arkadan sakın vurma. Bu alana.
Abi bu örümceklere ben küfür edeceğim ya.
Ananı avradını satayım. Ananı avradını.
Oğlum Ömer girme girme girme.
İçeri girdim ah.
Çık oradan, çık oradan, ben geliyorum.
Allah.
Çık oradan, ben savunuyorum.
Pardon, sana vurdum.
Ebenin nikahı Ömer, ebenin nikahı. Taş koy, taş koy.
<laughs> Ah, buradan nasıl kurtulacağız oğlum? Endermenler, spawnerları kırsak. Aa tamam, ben buldum olayı. Patla patla lan. Patladı, güzel.
Ebenin
Oğlum spawnerları patlattı. Bundan iyisi mi var? Bana bak.
girer girer miyiz?
Ananı satayım. Düştüm.
Gir ya, gir gir.
Düştüm. Ah.
Abi örümcek örümcek değil, bildiğin Spider-Man ya.
Dur lan. Ananı.
Aşağı bak, aşağı aşağı, gel gel. Az geri gel. Aa örümcek var, sıçtım.
Neredesin? O örümcekler. Ya mağara örümcekleri çok kötü ya. Dur ben biraz yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim.
Bak bak şuraya bak. Şuradan ananı avradını, şunu avradını.
Aha, aha. <laughs> Geldi. Dur ben bir yemek yiyeyim.
Şurada spawner var Ömer, oradan doğuyorlar ya.
Kırmamız lazım spawnları. Nerede? Solda mı sağda mı?
Bak sağda.
Cave Spider'lar buradan doğuyor. Ananı, Cave Spider. Yardım et. Aa, pat.
Oğlum cadı var cadı, ben hayatta gelmem oraya.
Aa! Allah, Spiderman saldırıyor bana. Talha, ben güvendeyim şu anda. Gel gel buraya gel. Buraya gel.
Allah belanı güvenini senin.
Çabuk buraya gel. Buraya gel.
Arkamda creeper patladı, dur.
Ben güvendeyim, ben yani kendimi kollayabiliyorum.
Dur canım yok ya.
Spawn.
Ananı lan creeper.
Oğlum Ömer bunlar nereden doğuyor?
Ananı satayım, bir yerden doğdu. Aa, spawner varmış. Spawner varmış. Ananı satayım. Aa.
Ömer sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan bir şeyler doğuyor. Ben kaçıyorum abi yeter.
Aa, ananı satayım. Öldüm. Öldüm.
Vallahi ben de öleceğim. Kaç. Tamam ben burayı kapadım.
Aa.
Gel eşyalarım bende diyeceğim de yukarıda örümcek var.
Çok. Kurtul oradan. Oradan kurtul.
Vallahi beni gördü. Abi dokunma ne olur.
Abi dışarı çıktım bir anda Enderman önüme atladı.
Senin bazı eşyalarını alamadım. Niye öyle? Yok mu şey?
Yani kılıcı mılıcı kurtardıysan kafi.
Kılıçla şey burada ya. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Gel çabuk da bunları vereyim sana ya.
Geliyorum geliyorum. Jüpiter'e yaklaştım.
Oğlum biz buraya nasıl gireceğiz ya?
Aa. Lav dökseydik ya biz oraya.
Ney?
Lav dökseydik ya oraya biz.
Sığır şimdi mi aklına geliyor?
<laughs> Öldük, ondan sonra aklıma geldi.
Lav al gelirken.
Kova sende.
Yemin et.
Ha.
Kovası aynen. O zaman bekle ben geliyorum.
Ben Satürn'e ulaştım bile.
Bak beni gör buradan bak. Köşeden çıkıyorum bak. Buraya geleceksin.
Aa gördüm bak, köşedesin, tamam.
Eşyaların burada senin.
Tamam gördüm.
Şurayı ben düzelteyim de. Hatta buraya bir kale mi yapsak ya kaçmaya?
Baksana tepeye Enderman çıkmış lan.
Burada bir örümcek var, Allah'tan saldırmıyor.
İyi, aha içeri girdi Enderman. Oğlum çok fena aksiyon oldu lan. O neydi öyle?
Gel.
Aha.
Bak gel merdiven yapıyorum gel. Lan.
Tamam, eşyalarımı atsana bana.
Dur Enderman geliyor. Heh. Al al. Al. Başka bunlar senin.
Yemek memek var mı sende?
Bunlar senin var. Al. Biraz da böyle al. Bunları al. Bunları al. Bunları al. Bunları al.
Tamam lan.
Bunları al. Bunları al.
Yağmura tuttun beni. Giriyorum ben içeri.
Ben lav alıp geliyorum. Bence girme. Ben lav alıp geleceğim.
Tamam sen lava alıp gel. Ben içeri gireceğim, ben eminim bununla işten. Yaparım ben bu işi.
Oğlum bekle lava alayım işte. Ha, bok yaparsın. Kırıp pat.
Ananı.
Ya, geri zekalı ya.
Aa.
Git kapat şurayı. Kapat orayı deliği.
Pıt, spamları kırdım. Yukarılarda. Oha yukarıda.
Alıyorum geliyorum ha lavı.
Tamam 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 tamam.
Ömer bir öl de göreyim ben seni. Bir öl de göreyim.
Ölümüm çok kötü olacak ölürsem yalnız.
Ölme diyorum sana. Bekle 2 dakika lavı alayım işte.
Tamam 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 tamam. Kapattım etrafımı.
O cuk cuk sesini çıkarıyordu Enderman de herhalde. Şurada tepede var bir tane. Ağzına sıçayım, öldüreceğim seni. Öldürdüm.
Kovayı şey yapıp direkt alabiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Kovayı boşaltıp.
Evet.
Gerçi su da lazım bize lan, ben. Dur şuradan boşaltayım suyu. Kullanırız.
Sen neredesin ha? Suyu orada kalsın da. Oradan lava al gel. Dökelim şuraya lava bir. Lan. Gel ulan içeri. Oğlum ana eşek gibi vuruyor lan bu Enderman.
Bekle geliyorum bekle. Aldım lavı.
Tam
Beyinlerden aşağı dökeceğim. Sen yukarıdan delik aç.
dökeceğimiz yer belli zaten burada.
Oğlum orada bir tane yer yok. Bir sürü var.
Tam işte full kullan. Şu aşağıda cadılar madılar var. Orası önemli galiba.
Aynen orası önemli.
Ulan buranın içine bir de sandık çıkmasın var ya.
O arkada da gezegenler var.
İşte arkada 3 tane daha gezegen var. Lapis gezegeni. Onda ne vardı hatırla. Ha, lapis gezegeninden sadece lapis lazuli alıp ilerleyeceğiz.
Buradan mı döküyoruz? Nereden döküyoruz?
Gel bak buradan dökeceğim. Buradan yardır aşağı dök. Ha, Enderman geliyor. Anırıyor.
Dur şuradan dökeyim şuradan.